Oraya çıkarsınız.
Baba, burası eskimiş.
İnşallah bir daha bu vakıf emanetini başkalarına vermeyiz. Ayasofya'nın kubbesini burayı yapanlar tutturamamış bir türlü. Devamlı yıkılıyormuş. O dönemlerde Arabistan'da bir alim, işte bir bilge bir insan olduğunu söylüyorlar. Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve bunu diyor alın diyor, harcınızın içerisine katın diyor. Konstantiniyye'yi, İstanbul'u yani kim fethederse o ne güzel bir komutandır. Onun yanındaki askerler de ne güzel askerlerdir. Girişindeki sol taraftaki direk.